Arkadaşlar merhaba. Arapça kitap fuarındayım. Yenikapi Gösteri Merkezi diye geçiyor burası. Ben dolaştım. Bir iki kitap da aldım. Ne aldığımı da söyleyeceğim. Girdikten sonra burası sağ taraf. Şöyle etrafımı döneyim. Hafta içi akşam olmasına rağmen oldukça kalabalık. Akşam 9'a kadar burası açık. Herhalde pazar akşamına kadar devam edecek. Ben bayağı yoruldum gezerken. Kitaplara bakmaktan gözlerim de yoruldu. Şöyle yürürken aynı zamanda etrafı da göstermiş olayım. Çok keyifli bir yer. Yani kitap bakmayı, gezmeyi seviyorsanız burada Arapça her türlü kitap bulabiliyorsunuz. Türk yayın evleri olduğu gibi Suriye, Lübnan, Beyrut, Mısır gibi pek çok ülkenin yayın evleri de burada bulunuyor. Ben iki tane kitap aldım. Aldığım kitaplardan bir tanesi Bediüzzaman Hazretleri'nin İcazul Kur'an'ı. 12-13 yaşında Türkçesini okuduğumda ki Bediüzzaman bu kitabı Arapça aslında yazıyor. Kardeşi Abdülmecit Efendi olması lazım. O Türkçe'yi çeviriyor. Yani orijinali aslında Arapça yazılmış bir eser. 12-13 yaşlarında okuduğumda yani çok hayran kalmıştım. Ufkumu Kur'an açısından çok genişletmişti. Mutlaka okumanızı da tavsiye ederim. O bağlamda o zaman kendime de söz vermiştim. Yani aslı Arapça olduğu için Arapçayı öğrendiğimde de mutlaka onu Arapça olarak okuyacağım inşallah diye kendi kendime söz vermiştim. Uzun süre tabii Arapçasını, ya Arapça zaten 30 yaşlardan sonra hani öğrendim. Öğrendikten sonra da Arapça basımını kitap fuarlarında ne kadar sorsam da denk gelmedim. Bu kitap fuarında denk geldim. İki tane yayın evi vardı. Karşıma ilk gelenden aldım. Burada yeme içme yerleri de yapmışlar. Belki geçerken görmüşsünüzdür. İkinci aldığım kitap da Tedebbürül Kur'an diye bir kitap.
Yani aslında Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim okurken yanlarına o ayetlerle ilgili ufuk açıcı sorular, işte bu ayette ne demek istiyor, kendimize nasıl dersler çıkartabiliriz şeklinde çok hoşuma gitti. Yani çok hoşuma gittince almaktan da kaçınmadım. Başka gözüme çarpan da çok kitap var ama çok yoruldum. Gezmesi bile keyifli. Hafta sonu bence İstanbul'daysanız ziyaret edip kitap alışverişi yapmasanız bile, ya burada çocuklar için kitaplar var, İngilizce romanlar var, Arapça var, ilmi, iktisadi eserler var, fıkhi eserler var. Pek çok alanda kitap yayın evi burada bulunuyor. Yani kitap sever olarak böyle kitap fuarları kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Sağlıcakla kalın.
وتحدي خيتي والشيخ الدكتور محمد.